Sana yazdığım kelamlarımı dinle. Dıştan görünürüme kapılıp bana serseri deme. Dıştan bir dağ gibi, içten ise paramparça biriyim işte. Senin resmini asmışım duvarıma. Resmini astığım odamdan bir gün cesedimi çıkaracaklar, az kaldı. Cezaevine düşenlere derler ya kader mahkumu. Ben cezaevine düşmeden mahkum olmuşum sana güzel kız. Ben tutuksuz bir gönül mahkumuyum güzel kız. Gardiyanım sen, hükmüm sen, cezam da sensin. Sen neden bana serseri diyorsun güzel kız? Sana seni seviyorum dediğim için mi serseriyim? Biliyorum güzel kız, biliyorum. Sen ayrı dünyanın insanı, ben ayrı dünyanın insanı. Sana sevdalıyım, sana aşığım, sana vurgunum diye mi güzel kız? Yüzüm gülmez, doğrudur. Doğduğum yer doğudur güzel kız. Sınırlarımız mayınlıdır, aşklarımız bile yasaktır. Büyüklerin yanında ses etmeyiz saygıdan. Dostumuz çoktur, düşmanımız da çoktur. Severiz, sevdiğimizi gözümüzden sakınırız. Ellerimiz nasırlıdır, duruşumuz asildir. Yalan dolan bizde yoktur. Belki okur yazar değiliz ama hayat mektebini ön sıradan bitirenlerdeniz güzel kız. Evet serseriyim ama seven bir serseri güzel kız. Tenimin esmerliği güneşin doğudan doğup sıcaklığını yüzüme yansımasının göstergesidir. Ağrı Dağı'nda bir çobanın sesidir sesim. Van Gölü misali sessiz ve sakindir duruşum. Şanlıurfa gibidir sözüm. Acı ama gerçek. Diyarbakır gibi mahzun ama delidir yüreğim. Bana ikide bir serseri deme güzel kız. Serserilik sevmekse ben serserinin kralıyım güzel kız. Kralıyım, kralı. Kralıyım, kralı.